Herkese merhaba. Bugün herkesten linç yiyen Renault Taliant'ı inceleyeceğiz. Aracın hem dış hem iç özelliklerine bakacağız. Artı ve eksilerini değerlendireceğiz. Aracın şu an bagajından başlayalım. Bagajını açtığımızda araçta son derece büyük bir bagaj bizi karşılıyor. En büyük özelliklerinden biri bu aracın. Diğer yanlarına baktığımızda araçta, şimdi bu iki bin yirmi iki model bir araç. Araçta davlumbazda, araç teker içerisinde davlumbazı bulunmamakta. Arka tarafına bakalım aracın. Arka tarafımıza baktığımızda zaten aracın her tarafı plastik. Arka cam açma kolları elle manuel olarak çevriliyor. Aracın ön tarafına geldiğimizde aynalar yine elle ayarlanıyor. Plastik, plastik basit tuşlar. Aracın içi bu şekilde. Bu otomatik bir araç. Aracın içine baktığımızda şimdi normalde burada aracın teyip yok. Herkesin bahsettiği en büyük şey, e, bu araçlarda teyip yok diye bahsediliyor ama bu araçlarda bir radyo var. Bu aracın e, radyosu şu şekilde göstereceğim size. Bir saniye. Kontağı açtığımızda bu aracın radyosu şuradan, eski Renault'lardaki gibi koldan kontrol ediliyor. Bu şekilde bu araçta radyo var. Bu tarafa baktığımızda klima kontrol ünitesi zaten çok basit bir klima kontrol ünitesi var. Yani düğmeyle bu şekilde. Aracın her tarafı plastik. Bu şekilde. U S B girişi mevcut. Aracın en büyük özelliği bu aracın otomatik vites olması. Araçta kol dayama vesaire hiçbir şey mevcut değil. Yani normalde benim ayağımı yerden kessin dediğinizde alabilecek bir araç ama hani bu nevi bu paralara da e, alınır mı? O da sizin kararınız. Teşekkür ederim.